Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dört ay kala bir Y K S öğrencisinin neler yapması gerektiğini konuşacağız. Yanımda Mert Eren Kaya ve Sadık Kaan Sarak var.
Bu kadar resmi olmaya gerek var mı?
Yok ama olsun.
Demek ki yokmuş.
Tamam.
Evet, Lise beş ailesi resmiyet hak ediyor. Evet, başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Ben size bazı şeyler söyleyeceğim. Siz de bunları hangi öğrencinin yapması gerektiğini söyleyeceksiniz. O zaman başlayalım. Meb kitaplarını okumak.
Evet, ince bir konu.
Çok önemli. Ya, eğer çok geç zamana bıraktığında çok büyük sıkıntı yaşatıyor. Boşa çalışmış oluyorsun.
Evet, hani aslında o eksik olduğun konu sınavda çıktığı zaman ben bunları boşa mı okudum diyorsun. Böyle bir olay olabiliyor. Şimdi bu evreye düşmemek için, bu hataya düşmemek için ne yapmak gerekiyor? Aslında en az iki ay mı diyelim?
Ben son bir ay okudum. Hatta üç hafta okudum.
Hı hı.
Sıkıntı çıktı.
Evet, bende de öyle oldu.
Hızlı hızlı gittim.
O yüzden temizinden bir iki ay verelim size. Ama şu an dört ay var. Hani şu andan başlaması gereken insanlar var mıdır sence? Kimler başlamalı şu anda?
Yani T Y T bittiyse ve özellikle A Y T'de de çok büyük bir kısmı bitirdiysen seksen doksan diyelim. Yani birkaç konu kaldıysa A Y T'de arada bir meb kitabı oku T Y T için.
Hı hı.
Hatta A Y T'de de sana kalmış, istersen okursun bitirdiğin derslerde.
Ya ben de şu aşamada A Y T'sinin büyük bir kısmını bitirmiş olanların A Y T'ye başlaması gerektiğini düşünüyorum. T Y T bilmiyorum. T Y T için hani o kadar emeğe değiyor mu? Ben pek onu görmedim sınavda. Ama tabii dört ay kala sen bunları bitirdiysen eğer vaktin boş demektir. O zaman böyle değerlendirebilirsin. Sonuçta bunların hepsi aslında mükemmelliğe giden aşamalar.
Aynen aynen.
Ya o yüzden e, A Y T'si bitenler A Y T için, zamanı kalanlar da T Y T için okuma yapabilir diye düşünüyoruz.
Hı hı hı. Aynen.
Okula ve dershaneye gitmek.
Bizim yorumumuzu biliyor Lise beş ailesi aslında. Ama bir daha tekrar etmiş olalım.
Evet. Yani ben şöyle düşünüyorum. Eğer bunu her zaman söylüyoruz gerçi ama eğer bir konuyu kendin bitirebiliyorsan, yani kendi başına çalıştığında YouTube'dan olsun, oradan buradan olsun okumayla ya da başka şekilde anlayabiliyorsan eğer bence gitmesine gerek yok diye düşünüyorum. Hani zaman kaybı olur diye düşünüyorum.
Yani diyorsun ki belli bir disiplini varsa kendi halledebiliyorsa gitmesin.
Evet, kesinlikle. Ama ya bu arada bu söylediklerimiz tamamen konularınızda nerede olduğunuzdan bağımsız. Ya atıyorum kaç net yaptığınızdan bağımsız söylüyorum bunu. Çünkü sonuçta birçoğumuzun zamana ihtiyacı oluyor. Kimse fazladan bire hayır demez. Yani çok belki yüzde birlik bir kısım falan maksimum der yani. O yüzden zaman kazanmak adına bence kendi halledebilen bir insan okula ya da dershaneye gitmemesi lazım.
Okulunuzun, dershanenizin esnekliğine göre belki şey var çünkü hani evde çalışamayan insanlar var ve soru soramayan insanlar var mesela.
Hı hı.
Konuları birikiyor, soruları birikiyor.
Evet, o önemli bir nokta. Evet.
Bunlar için gidebilirsiniz okula.
Videonun ortasına mı giriyorsun lan?
Evet. Keseriz ya.
Vay anasını satayım ya.
<laughs>
Sorry. <laughs> Ben deneme yapıyorsunuz zannettim.
Yok yok. Okulunuzun, dershanenizin esnekliğine göre değişir. Mesela diyorsun ki sen, ben evde çalışamıyorum düzgün ve ayrıca belki konuların, soruların birikmiştir, sorman gereken sorular fazlaca birikmiştir. Okula gidersin birkaç günlüğüne, onları halledersin. Sonra evinde normal düzende çalışmaya devam edersin. Ama buradaki sıkıntı ne? Okullar o esnekliği sağlamayabilir ve gidip görmeniz lazım yine de.
Evet, hani bir kere gittin işte devamsızlık sayabilir falan vesaire.
Hı hı hı.
Dediği gibi esneklik önemli burada.
Üçüncü maddemiz sosyal çalışma.
Sosyale ne zaman başlamıştın sen?
Sosyale ne zaman başladım? Sanırım Mart'ın ortaları gibi.
Erken başlamışsın.
Mart'ın ortasında tarihe başladım. Ben bir risk aldım. Tarihin sadece yorum kısmında çalıştım. Tabii arada bir inkılap tarihinin bilgilerine bakmıştım işte zamanım olduğunda falan sıkıldığımda. Coğrafyayı da son iki ay falan diyebilirim. Aynen son iki ay coğrafyayı çalıştım.
Hı hı.
Dinle felsefeyi de sadece denemelerden götürdüm ve son haftaki o son tekrar videolarımdan falan yaptım işte.
Peki dört ay kala yani şu aşamada başlaması gerekenler kimler sence?
T Y T'yi bitirmişsindir. A Y T'de de bayağı bir yol almışsındır. Ne bileyim baba konuları bitirmişsindir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ne bileyim limit türev integral olsun, kimyada organik olsun.
Hı hı.
Bunları bitirdiysen ve fizikte de var böyle konular, şu an saymayacağım işte. Bunları bitirdiğinde sosyale geçebilirsin.
Peki hangi dersten başlanmalı sence sosyalde?
Ya bence en eksik olduğundan başlamak lazım ama ben şey yaptım.
Hı hı.
Coğrafya...
Genel hepsi eksik diye düşünelim mesela. Sosyal çalışmadık hiç şimdiye kadar.
Ha, anladım.
İlgimiz de yok hiçbir alana. Bilgimiz yok. Hangisinden başlamamız gerekiyor?
Ben nasıl başladığımı söyleyeyim, hani belki mantığını anlarlar. Tarih kısa olduğunu düşünüyordum. Sadece yorum çalıştım işte. En başında çalıştım, bitirdim. Ee, coğrafyayı niye sona attım? Çünkü çok bilgi var. Ben coğrafyayı sürekli tekrar edip hatırlatmak istemiyordum kendime. Öğrendim, unuttum işte sınavdan sonra. Yani öğren gitti şu anda.
Hı hı. Ya ben de burada mesela ayrım yapmak gerekirse coğrafyanın daha çok çalışma ve emek gerektirdiğini düşündüğüm için coğrafyayı başa alırdım. Zaten din ve felsefeyi direkt sona atardım ben diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ya arabada da bakmayın ama e, en azından hani son böyle iki hafta falan halledilebilir diye düşünüyorum kavramlar falan.
Aynen, aynen.
E, eğer coğrafya biterse de tarihten okumalara başlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi bildiğiniz üzere belli yayınların on beş günlük, bir aylık gibi böyle kampları oluyor. Bu kamplar sizce yapılmalı mı?
Yani yapılabilir bence ama kimler yapmalı? Yani şu aşamada kimler yapmalı onu konuşalım. Bence A Y T konuları bitmeden böyle bir kampı yapmanın ben mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Ya hala senin eksiğin varsa ister dört ay kalsın ister üç ay kalsın bence bu kamp işine girilmemesi gerekiyor.
Yani diyorsun ki A Y T çalışan bir insan on beş gün A Y T'yi sekteye uğratmamalı.
Evet.
A Y T'den devam etmeli. En son A Y T bittiğinde T Y T kampını yapmalı diyorsun.
Yani T Y T bittiğinde T Y T yapılabilir ama bence hani A Y T dururken T Y T yapmak da mantıklı değil. Çünkü çok zaman yiyen bir şey bu.
Ha, aynen aynen. Hı hı.
Bu arada bahsettiğimiz kampları umarım anlamışsınızdır. Biz yayın vermiyoruz burada. Ama bahsettiğimiz kamp bizim size yayınlamış olduğumuz kamplar gibi değil. Direkt olarak on beş gün boyunca sadece ve sadece bu kampı yaptığınız, bütün T Y T ve A Y T'nin üzerinden geçtiğiniz bir kamp aslında.
Hı hı.
on beş gün T Y T, on beş gün A Y T şeklinde genelde böyle oluyor bunlar. Bunlardan bahsediyoruz. Bu kampları ben T Y T ve A Y T komple bittikten sonra on beş gün T Y T, on beş gün A Y T şeklinde bir aylık gibi bir sürede tekrar kampı şeklinde yapılabileceğini düşünüyorum.
Evet, diğer maddemiz, e, Türkiye genelinde denemelere girilmeli mi?
Ben geçen sene kendim olsam, yani Mart ayından karantina Haziran'a kadar sürdüğünü düşünsem hayır derdim. Çünkü ben bir hızlanma sürecindeydim. Konularımı yetiştirmeye çalışıyordum. Ee, orada kendi koşturmacamın içinde bir de bakmaya üşeniyordum. Ne zaman olacak bu T Y T genel denemesi falan. Hani programımı bozmak istemiyordum. Ama şu an siz düşündüğümde bir yıldır evdesiniz. Arkadaşlarınız ne yapıyor, rakipleriniz ne yapıyor bilmiyorsunuz. Ne bileyim ayda bir falan girilebilir. Ben öyle düşünüyorum.
Ben de kesinlikle katılıyorum. Burada farklı bir şey söylemek istemiyorum. Yani dediği gibi bence şu aşamada belli bir programınız varsa o denemelerin saati olur, başka tarihi olur falan uymuyorsa hiç gerek yok. Yani sonuçta sizin yapmanız gereken şey çalışmanızın sonunda konuları bitirmek, en iyi seviyenize gelmek. Bunu her türlü yapacaksınız. Şu anda nerede olduğunuzun, kime göre ne konumda olduğunuzun çok da bir önemi yok bence. Yani yapmanız gereken şey full tempoda çalışmak.
Aynen. Hı hı.
Bu kadar.
Denemelere geçelim o zaman biraz da. Genel T Y T denemeleri yapmak. Yani bu haftada iki mi yapılmalı, haftada üç mü yapılmalı, hangi öğrenciler yapmalı bunları?
Bence artık şu aşamadan sonra zaten T Y T'de konu çalışmaya çok ağırlık vermemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü deneme pratiği isteyen bir alan T Y T sınavı. O yüzden bence konularda ne olursanız olun hani T Y T genel denemesi her türlü yapılması gerektiğini düşünüyorum. En azından haftada iki bence yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Tabii burada konularınızın ne kadar kaldığı da önemli. Atıyorum çok bir konu kalmadıysa geriye haftada üç dört T Y T'ye kadar çıkılabileceğini düşünüyorum ben pratik yapmak adına. Ama A Y T kısmında çok büyük bir eksiğiniz varsa o zaman haftada bir iki aralığı bence daha mantıklı diye düşünüyorum.
Aynen. Ben o senin dediğin o A Y T'de eksiğim varsa bir iki aralığındaydım. Hatta ben bölüm denemelerini birleştirip çözüyordum. Hani yüz yirmi soru yapmıyordum da Türkçe matematiği arka arkaya bir kere de çözüyordum bölüm denemelerini birleştirip.
Hmm.
Kendimi yormaya çalışıyordum. Fen sosyali yapmayıp kendime vakit kazandırıyordum. Çünkü çok eksiğim vardı işte hani. Bu da benim tarzımdı, öyle diyeyim.
Ya madem o zaman bölüm denemelerini konuştuk, bir o konuya geçtik. T Y T bölüm denemelerini konuşalım.
Evet, sen istersen devam et. Neden bu T Y T bölüm denemelerini çözüyorsun?
Hı hı. Ben daha çok bölüm denemesi taraftarıyım çünkü benim çok fazla konu eksiğim vardı. Ben sabahtan iki saat on beş dakikamı ona vereceğim. Sonra yanlışlarıma bakacağım falan konusuna bakacağım. Çok zamanımı alıyor ve enerjimi alıyor. Ondan sonra açıp A Y T'de konu çalışmak beni çok yoruyordu.
Hı hı.
Öyle, onu yapmak yerine işte birkaç gün bölüm denemeleriyle götürüyordum. Kendimi rahatlatıyordum. Fen sosyale gelirsem de onları ben akşamları ne zaman sıkıldıysam ya da ne zaman yorulduysam, konu çalışacak enerjim yoksa onları çözüyordum öyle çıtır.
Ben de burada şöyle düşünüyorum. Eğer haftada üç dört tane T Y T denemesi yapamıyorsanız, yani bir ikiden fazla yapamıyorsanız burada takviyeleri gün sonunda yapacağınız, işte çalıştıktan sonra artık tam böyle bitireceksiniz. Böyle bir yarım saatlik, bir saatlik maksimum fen, sosyal, belki Türkçe matematik olabilir biraz daha uzun süreniz varsa. Bu şekilde günün sonunda birer tane atıyorum pazartesi günü sosyal, salı günü fen şeklinde haftada böyle hepsinden birer tane yapmanızı tavsiye ederim.
İyi, o zaman T Y T denemeleri hallettiysek biraz da A Y T denemelerine geçelim. A Y T denemelerini kim, nasıl, nerede, ne zaman yapmalı?
Ben kendi adıma konuşayım. A Y T denemelerini, yani bütün olarak üç saatlik A Y T denemelerini ben sadece son ay yaptım. Çünkü T Y T kadar sınav pratiği isteyen bir alan olduğunu düşünmüyorum bu sınavın. Dolayısıyla ben genelde bölüm denemesi yapma taraftarıydım. Eğer bölüm denemelerini hallettiyseniz, yani artık çok sıkıntınız kalmadıysa, konular da bittiyse, ki dört ay kala konuları bitirmek bence bayağı bir aşama. Böyle bir konumdaysanız tavsiyem haftada yine iki olmak kaydıyla, çok fazla abartmaya gerek yok çünkü üç saatlik bir zamandan bahsediyoruz. Sıkabilir yani bir süre sonra.
Haftada iki olarak bence A Y T genel denemesi yapılabilir. Ama pratik amaçlı bence her gün atıyorum bir gün matematik, bir gün fen şeklinde birer saatlik yapılabilir diye düşünüyorum.
Benim de A Y T geç bitmişti. O yüzden işte denemelere son bir ayda başlamıştım. Sağ olun Volkan Bey. Denemeleri de haftada bir ya da iki olacak şekilde yapmıştım. O zaman A Y T bölüm denemelerine geçelim.
İyi geçelim, siz öyle istiyorsunuz geçelim. A Y T bölüm denemeleri.
Söyle.
Dediğim gibi ben aslında çok fazla genel deneme yapmadığım için A Y T'de genelde bölüm denemeleri yapıyordum. Ee, eğer A Y T'de konularınızın büyük bir kısmı bittiyse, yani yüzde yetmiş iki kısmından bahsediyorum şu anda en az. Bence bu aşamada genel deneme yapmak yerine bölüm denemeleriyle biraz daha bu uzun sınav alışkanlığının kazanılmasının mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir anda üç saatlik bir sınav yapmak her zaman alışık olduğumuz bir şey olmadığı için masa başında kalamamak gibi sorun olabiliyor.
Aynen.
Ki burada da aslında yine başka yardımcı olabilecek bir unsur üç saatlik sınav için hem bölüm denemeleri hem de üç saat gibi bir süre kadar masa başında ders çalışabilmek. Bence bu da önemli. Yani şimdi mesela bize kırk dakika ders, on dakika mola işte pomodorolar falan yapıyoruz ya.
Hı hı hı.
Daha doğrusu öğrenci arkadaşlarımız yapıyor.
Aynen aynen.
Biz de kullanmadık onları ama bu sistemler mesela her ne kadar verimli geçse bile sonuçta sizin uzun süre masa başında kalma alışkanlığınız olmuyor. Dolayısıyla da sınav esnasında sıkılmalar, bunalmalar, konsantrasyon dağınıklığı olabiliyor. O yüzden bölüm denemeleri artı bir de uzun süre ders çalışmak bu genel A Y T sistemine geçmek için güzel bir adım olduğunu düşünüyorum ben.
Aynen. Haklısın, katılıyorum tamamen ama şey oldu bende. Ben hep böyle bölüm denemelerini işte A Y T adına konuşuyorum. Kesik kesik yapıyordum. İşte kalkıp sıkılınca kalkıyordum, bir şeyler yapıyordum falan.
Hı hı.
Ama normal sınavda full odaktım. Böyle hiç sıkılma falan hiçbir şey olmamıştı. Bilmiyorum hepinizde öyle olur mu? Mert'in de dediği gibi bu bölüm denemeleri bayağı yardım ediyor. üç saat masada oturabilmenizi sağlıyor.
O zaman son olarak da A Y T bölüm denemelerinin sıklığını konuşalım.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee, A Y T matematikte ben soru bankası çözmeyi çok sevmiyordum. Onun yerine denemesini çözüyordum sürekli. Yani ben haftada dört kere falan çözüyordum A Y T matematik denemesini ama şeyden bahsediyorum. yüzde altmış yüzde yetmişi bittikten sonra. O zamana kadar soru bankası.
Hı hı. Evet, ben de böyle yapmıştım. Çünkü belli bir noktadan sonra deneme pratiği yine matematik, hani en azından fen değil ama matematik adına istiyor diye düşünüyorum.
Hı hı, aynen aynen.
Çünkü denemede gelen sorular daha kaliteli olabiliyor bazen.
Hı hı.
Daha doğrusu daha kaliteli demeyeyim de daha ayarlı olabiliyor. O yüzden soru bankası çözmektense deneme yapmak daha mantıklı.
Aynen. Ama fene geldiğimizde tam tersini söyleyeceğim. Çünkü bir örnek vereyim mesela üreme sistemi.
Hı hı.
Sen denemelerde kaç sorusunu gördün? Biyoloji A Y T bölüm denemesinde.
Evet, iki denemede bir gelebiliyor, bazen hiç gelmiyor. Dolayısıyla eğer eksiğiniz olan bir konu varsa denemede bunu saptamanız daha zor. O yüzden eğer eksiğiniz varsa onun üstüne gitmeniz daha mantıklı olacaktır burada. Burada bizim konuştuğumuz olay hani düzenli olarak bu bölüm denemeleri yapma olayı yüzde yetmiş seksen bittikten sonra yapılması gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Bölüm denemesi A Y T adına çözün ama arada bir de soru bankasına dönmeyi unutmayın bence. Bu dediğim gibi bazı konular çok az geliyor, çok seyrek geliyor. Hatta ben üreme sistemini beş altı denemede bir görüyordum, yani öyle hatırlıyorum ben.
Hı hı, evet.
Ve hani sürekli deneme yaptığım halde o konuyu unutmuştum çünkü karşıma çıkmıyordu yani.
Özetlemek gerekirse burada eğer şu andan itibaren konuları bitmiş insanlar varsa Bu arkadaşlar bence günde hani üç saat bir arada yapmasa bile şu an başlangıç için işte bir saat fen, bir saat matematik tarzında bölüm denemesi yapılabilir diye düşünüyoruz.
Aynen.
Atıyorum bir gün bunu yaptın, ertesi günde bu denemelerde çıkan yanlışların konularını çalışabilirsin. Atıyorum dediği gibi üreme sistemi çıktı mesela, hatırlamıyorsun, yanlış yaptın. Ertesi gün o konuyu koyarsın, çalışmasını yaparsın, test kitabından sorusunu çözersin. Bir sonraki denemende bakarsın performansına.
Aynen.
O soruyu doğru yapıyor musun, yapmıyor musun? Bu şekilde sistemle ilerleyebilirsiniz.
O zaman arkadaşlar son ve en önemli maddeye geldik. Lise beşe abone olmak. Bunları kimler yapmalı?
Biz bunu nasıl unuttuk?
Bence herkes yapsın abi.
Herkes yapsın abi.
Bence de.
Şu anda konumu ne olursa olsun abone ol butonuna bir basmak önemli.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza, kanalımıza abone olmayı
Reklamı da yaptık buradan.
Aynen, abone olmayacağım.
unutmayın. Kendinize iyi bakın. Beğenip like atın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Her şeyi yapın.
Hemen de girin oraya.
<laughs>
<laughs>